Böyle hayal etmemiştik değil mi? Dünyanın en iyi annesi olacaktık.
Keşke annemi yalnız bırakmasaydım. Benim yüzümden oldu. Eylül. Eğer onu yalnız bırakmasaydım annem şu an bu halde olmayacaktı Feride Hanım. Annem, anne ne olur sana bir şey olmasın anne.
Hastayı kaybettik.
Abla, ağladın mı sen? Annemizi kaybettik Büşra. Annem gitti, yok.
Ya nasıl yok ya, nasıl yok? Nasıl yok, nasıl yok?
Anne ben seni çok seviyorum.
Ne olur bırakma beni anne. Anne ben seni çok seviyorum anne.
Durun, hayır hayır gömmeyin annemi, gömmeyin. Hayır gömmeyin annemi. Büşra da Metin de artık bana emanet. Ben onların ablası değil annesi olacağım. Sağ ol kızım. Sen de sağ ol anne.